Rus oldukları sanılan apoletleri sökülmüş askerler görmek artık Kırım'da son derece olağan. Ukraynalı askerlerin teyakkuza geçtiği Perevalnoye askeri üssü yakınlarında Rus bayrakları dalgalanıyor, gerginlik hızla tırmanıyor. Ukrayna üssünün komutanı adına konuşan sözcü ise umutlu.
Вот, ну, я далек от.
Herhangi bir saldırı olacağı ya da savaş çıkacağını hiç zannetmiyorum. Bunu hiçbirimiz istemiyoruz. Ukraynalılar ve ordu buna karşı. Siyasetçilerin anlaşmaya varacaklarını umuyorum.
Ancak Kırım'daki askerlerin varlığı Rusya'nın Kırım'daki etnik Rusları korumak adına askeri müdahale kararı alması üzerine Kiev ve Batı'yı siyasi alarma geçirdi. Kiev, Rusya'nın Ukrayna'nın doğusuna girme olasılığı üzerine orduyu harekete geçirdi, seferberlik ilan etti. Kırım'daki Moskova yanlısı etnik Rus çoğunluk içinde bazı gruplar gönüllü meşru müdafaa birimleri oluşturuyor. Ukrayna'yı çok daha güçlü Rus ordusu ile karşı karşıya bırakacağı için saldırı yapılması olasılığı yok.
Наша роль, значит, охранять город.
Amacımız kentimizi korumak, kışkırtıcı hareketleri önlemek, Kırım halkının barış ve huzur içinde yaşaması için asayişi sağlamak.
Kırım'ın büyük çoğunluğu şimdilik sakin. Artık Rus bayrağının dalgalandığı parlamento civarında bayram havası hakim. Bazıları kılık kıyafetleriyle Avrupa'ya olan yakınlıklarını gösterirken kollarına Rusya yanlısı bant takarak karışık mesajlar veriyor. Ancak müdahalenin gelecek için ne ifade edeceğine ve yeniden oluşan fay hatlarına ilişkin kaygılar sürüyor.
Крым многонациональный.
Kırım çok uluslu bir coğrafya. Durumdan hiç memnun değilim. Ancak olup bitenler Kiev'deki ulusalcı partizanlardan korunmak için gerekliydi. Batı Ukrayna, Doğu ve Güney Ukrayna'ya karşıdır.
Rus medyasının sık sık altını çizdiği Kiev hükümetinin faşistler ve haydutlar tarafından iktidara getirildiği görüşü fay hatlarını daha da derinleştirme potansiyeli taşıyor. Melek Çağlar, Amerika'nın Sesi, Washington.